Kamelya'da bütün çocuklar uykuda kalmış. Sanırım bunlar çok koşmuş ve yorulmuşlar. <gasps> Aa, garip garip sesler geliyor çocuklar, uyanın. Uyanın.
Kimse yok ki.
Aa! <laughs> Kaç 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 kaç. Kaçın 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 kaçın. Kaçın çocuklar, kaçın. Aa, garip garip sesler geliyor, kaçın. Ne oluyor? Sakin olun. Aa, Yeliz'i almaya çalışıyor. Bu yaşlı cadı teyze sanırım.
Canavar!
Kaçın kaç kaç.
Hayır canım. Canavar! Canavar! Aa, geliyor.
Kaç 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 Ege, kaç kaç Ege. Ege, Ada kaçın. Ada kaç, Ada su. Aa, Emir'i yakalayacak, Emir'i yakalayacak. Emir'i yakalayacak. Aa, Ada su. <laughs> Dikkat edin. Aa, bu yaşlı cadı teyze niye kovalıyor bu çocukları ya? Yine saklandı. Dur bakalım nereye gitmiş, bir bakalım. Nereye? Saklandı sanırım. Evet. Çocuklar dikkat edin, geliyor bu yaşlı cadı teyze. Geliyor. Dikkat edin çocuklar. Aa! Kaçın çocuklar, kaçın kaçın. Ay, Yeliz'i yakaladı bu.
Yeliz bayıldı.
Evet, Yeliz'i yedi. Yedi bitti. Aa, Ada arkanda, adayı da ye, adayı da. Aa, adayı da yedi. Adayı da yedi. <laughs> Kim kaldı yemedi? Aa, ay Emir kalmış, Emir kalmış. Emir kaç, Emir kaç, Emir. Aa, 3 tane çocuk kalmış. Onları yedim bitti. Evet. Şimdi kim kaldı? Muhammed kaldı, Emir kaldı yemediğim, bir de
Ömer.
Ömer kaldı.
Göbeğim şişti ama neyse.
Hadi bakalım Muhammed, Emir, Ömer kaldı. Yesene onları da. Yaşlı cadı teyze.
Ya yaşlı cadı teyze video çekelim şuradan.
Evet.
Teyze gücü aktif.
Evet çocuklar, siz de yakalanın biraz ya. Adası yendin bittin. Ne olacak şimdi? Aa. Ay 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 ay. Ömer sen de ama Ömer'i de yedi bitti. Tamam hadi bakalım. Yaşlı cadı teyze çok yoruldu çocuklar.
Yaşlı cadı teyze yoruldu ya.
Evet, artık dinlenmeye ihtiyacı var. Hadi bakalım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın çocuklar.
Ve yorulduğu için kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dur onu söyleyeyim neyse. Like atın. Like atın.
Görüşürüz.
Like çok güzel videolar. Unutmayın, sizi yeme ihtimalim de var.
Görüşürüz.